Atlasjet'de neler oluyor? Atlasjet'te görevli olan bir pilotun her gün kelle koltukta uçuyoruz, denetimler yetersiz şeklindeki açıklaması gündeme oturdu. Şirketin olaya tepki gösterenlerin işine son verdiği belirtiliyor. Ayrıca Atlasjet'in kurduğu AFA Uçuş Okulu'ndaki paralı öğrenciler yardımcı pilot koltuğuna oturtuluyor. Böylece yardımcı pilota maaş ödenmediği gibi bir öğrenciden yıllık 80 ila 100 bin avro para kazanılıyor. Atlasjet personeli ve pilotları uzun süredir şirketin öğrenci pilotlarla uçtuğunu ve bu durumun tüm şirket çalışanları tarafından bilindiğini vurguladı. Atlasjet yetkililerinin olayla ilgili yapacakları açıklama merakla bekleniyor. Kaldırım kazısından tarih çıktı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Sultanahmet Meydanı'nda gerçekleştirdiği çevre düzenlemesi çalışmasında tarihi bir yapı ortaya çıkarıldı. Ayasofya Müzesi'ne 25 metre mesafede Mimar Sinan tarafından yapılan Çukurçeşme yaklaşık 5 metre derinlikte bulundu. Tarihi yapıda 7 adet klasik kemerli çeşme bulunuyor. Diğer çukur çeşmeler gibi Sultanahmet Çukur Çeşmesi'nin de Kanuni Sultan Süleyman döneminde inşa edilen 40 çeşme su tesislerinin bir parçası olduğu düşünülüyor. Türk Hava Yolları'nda alkol ve ilaç testi. Türk Hava Yolları kokpit ve kabin ekiplerine yönelik yeni bir talimat yayınladı. Buna göre Türk Hava Yolları'nda alkol ve uyuşturucuya karşı alınan tedbir kapsamında rastgele alkol ve uyuşturucu testi yapılacak. Türk Hava Yolları'nda bir kabin görevlisinin uçuş sırasında alkol komasına girmesi sonrası böyle bir uygulamanın başlatıldığını bildiren yetkililer, ilaç yasağının dışında ayrıca rastgele seçilen bazı personelden idrar, kan, nefes, saç, tükürük gibi testler isteneceğini de belirtti. Öte yandan uçucu ekiplere alkol testi de uygulanacak. Vücudunda alkol çıkan personelin uçuşu durdurulacak ve iş akdi sona erdirilecek. Uygulama yolcuları kapsamayacak. İsteyen herkes gezemeyecek. Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Başkanı Başaran Ulusoy, Turizm Bakanlığı ile önce Topkapı Sarayı, ardından Ayasofya Müzesi'nde erken rezervasyon ve kademeli fiyat sistemine geçmek için hazırlık yaptıklarını açıkladı. Uygulamanın yıllardır başarılı bir şekilde Dolmabahçe Sarayı'nda uygulandığını belirten Ulusoy, yaptığı açıklamada dünyada benzeri çok olan bu uygulama ile müze gelirlerinde %30'luk bir artış hedeflediklerini sözlerine ekledi. Avrupa'da seks turizmi patladı. Ekonomik kriz nedeniyle zor günler geçiren Avrupa ülkelerinden İspanya'da seks turizmi hızlı bir büyümeye girdi. New York Times'ın haberine göre İspanya'ya çoğunluğu Balkan ve Doğu Avrupa ülkelerinden gelen hayat kadınlarının sayısında son dönemde büyük bir artış gerçekleşti. 2010 verilerine göre ülkede 200 bin ila 400 bin kadın fuhuş sektöründe çalışıyor. Fuhuşa zorlanan genç kızların %90'lık bölümünün insan kaçakçılığı kurbanı olduğu vurgulanıyor.
Hitler'in oteli satıldı. İkinci Dünya Savaşı'nın baş aktörü olan Adolf Hitler'in emriyle tatil amaçlı olarak inşa ettirilen tesis lüks otele dönüştürülecek. Baltık Denizi'nde bulunan Rügen Adası'nda 5 kilometrelik bir sahile yayılan kamp alanı Berlin'de gerçekleştirilen açık artırmayla 3 milyon dolara alıcı buldu. Tesis 400 yataklı bir lüks otelden ve 400 daireden oluşacak ikili bir projeye ev sahipliği yapacak. Naziler tarafından 6 yılda inşa edilen tesiste tarih boyunca hiçbir Nazi Partisi mensubu konaklayamamıştı. Hitler'in tatil merkezi 1945 yılında Kızıl Ordu tarafından ele geçirilmiş ve dinamitlenmişti.